Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosunu çekeceğim. O yüzden çok heyecanlıyım. Benim bugün yanımda dünyalar tatlısı 3 tane kız var.
Merhaba. Merhaba. Şeyma'ya abone olmayı unutmayın.
Merhaba.
Kızın ilk videosu, lütfen abone olun ve beğenin.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi.
Elif hala ilk. Tabii ki.
Evet Şeyma'cığım, bugün ne yapıyoruz? Bugün şu anda setten çıktık. Yaklaşık 1,5-2 saat oldu sanırım.
Oldu.
Bayağı oldu ve çok eğlenceli bir yolculuk geçirdik.
Videoları koyarız biraz.
Birkaçını koyarız ve çok eğlenceli bir yolculuk geçirdik. Şu anda çok acıktığım için tabii ki şöyle menümüz pizza ve hamburger tercih ettik.
Bu annenin telefonu mu? Evet.
Bugün arkadaşlar Ceylinler'de kalıyoruz yatıya ve harika planlarımız var. Bir sürü kutu oyunu oynayacağız.
Evet.
Karaoke yapacağız, dans edeceğiz.
Arkadaşlar.
Kurabiye yapacağız, pijama partisi, artık genel olarak her şeyi yapacağız.
Parti başlasın.
Evet. <laughs> Biz eve geldik, pijamalarımızı giydik.
Çoktan geldik aslında da.
Hatta
Yani aslında bakın sen anlat istersen eve gelince neler yapacağım.
eve geldik, eşyalarımızı bıraktık. Yüzümüzü falan yıkadık böyle, hani pijamalarımızı giydik falan filan. Sonra canlı yayın açtık. Ondan sonra canlı yayın uzun sürdü. Şarkı falan söyledik. Hatta Ceylin hala içeride söylüyor Elif'le.
Evet. Biz Ceylin'e hatta cover çektik ve TikTok'ta paylaştım arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın.
Evet. Tabii bu video çıkana kadar o video çoktan. <laughs> Tabii.
O zaman da izleyebilirler.
Yine de izleyin. Yine de beğenin.
Evet, yine de izleyin. Yine izleyin. <laughs> Evet.
Şimdi kutu oyunu oynayacağız. Saat gece kaç gösterebilir misin bize?
Gece kaç arkadaşlar? Bu arada uykumuz gelmiş çünkü kahve içtik.
Evet yani saat 2 arkadaşlar.
Saat. Evet. 2'yi 15 geçti.
Bizim yarınki ses saatimiz geç olduğu için Ceylin'e rahatız ama maalesef
Benim ses saatim 10 ve 8'de kalkacağım.
evet. Biz de şimdi moralimizi bozmuyoruz. Kutu oyunlarımızı alıyoruz.
Ve Seçil abla diyor ki 3'te uykuya dalmamız gerekiyor.
3 mü? 3 yok erken.
<laughs> 3 çok erken de bizim için yarın aynı şeyi söyleyemeyeceğim bu arada kesinlikle.
<laughs> Ve bu kadar kesin konuşuyoruz ya, yarın yani hepimiz şöyle ayıp bayıp gezeceğiz yani.
Yarın ya hepimiz pardon.
Hepimiz.
Ben çok büyük haksızlık yaptım şu anda bize.
Pardon, biz değil. Biz evet, bizim ses saatimiz ama biz de sabah sizi kalkacağız, uğurlayacağız yani lütfen.
Ben de getirmiştim ama ben bunu asla giymeyeceğim çünkü dış ev çok sıcak.
Oo.
Bakın şöyle pofidik bir sabahlığım vardı benim.
Aa.
Ama ev o kadar sıcak ki ben bunu asla giymeyeceğim.
Çok güzelmiş bu arada, yumuşacık.
Ama bunu kesinlikle Ceylin'lere göstermem lazım.
Oh, Jenga'mız, lütfen tombala oynayalım başta.
Tombala zaten.
Tombalamız var.
Ve Jenga.
Uno'muz var.
Bu Jenga kutuları zaten yırtılmaktan kaç kere bantladığımızı hatırlamıyorum.
Gerçekten benimkinin kutusu yok direkt. Ben kutuyu da koyuyorum yani.
Hadi. Gel.
Bu var. Ben şöyle bir Mikasa oyunu getirdim.
Ben
Mikado pardon. Bilenleriniz vardır, çubuk oyunu. Bunu bizimkileri öğretmek için sabırsızlanıyorum. Gerçi öğretecek bir şey yok ama bence keyif alacaklar. Bir de şöyle iskambil destemiz var.
İskambil ben bilmiyorum. Elif de bilmiyor.
Biz Ceylin'le biliyoruz.
Abi aslında hokey olsaydı çok iyi olurdu.
En kötü yarına bırakırız bunu. Alırdı.
Biz bunları alıyoruz şimdi.
Hokey ne ya?
Kamerayı sen alır mısın? Ben bunları alacağım.
Hokey ne yalnız, ben hokey dedim.
Hokey şey buzda oynuyorsun ya, hokey o.
Evet. Okey diyecektim ben. Okey mi?
Okey.
Bir saniye, benim çok kafam karıştı. Benim kafa gitti bu arada. Harbiden gitti.
Oo, yine tövbelerim bozuldu. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. En son kutu oyunu oynuyorduk ama oraları ben size çekemedim. Dün hemen size özetleyeyim. Bu arada ertesi günü uyandık. Kahvaltımızı bile yaptık ama hiçbir şey gerçekten çekemedim. Önce şuradan başlayayım. Kutu oyunları oynayalım dedik. Sonra vazgeçtik. İşte canlı yayın falan açtık. Yemeklerimizi falan yedik. Ondan sonra sohbet ettik. Zaten bayağı bir sohbet ettik. Saati söyleyemeyeceğim ama gerçekten <laughs> geç uyuduk. Onlar ama gerçekten çok keyifli geçti. Ondan sonra ertesi günü uyandık işte. Şu an şöyle söyleyeyim, 2 saat uykuyla duruyoruz. Ama biz sabah Damlaların seti 9'daydı. O yüzden onları 8.30'da aldılar. Biz de tabii o sırada kalktık, hep beraber kahvaltı yaptık falan. Onları uğurladık. Sonra dedik hadi bir 10'a kadar uyuyalım, sonra gezeriz dedik. Uyuduk arkadaşlar. <laughs> Biz 12'ye kadar uyumuşuz. Normalde hani set saatimiz 3'tü bizim. Ama 1.30'da alınacağımızı öğrendik. Ondan sonra hazırlandık, işte duşumuzu aldık. Çantamı falan hazırladım. O yüzden şimdi Ceylin'imize lattelerimizi yapıyoruz. Fotoğraf çekinebilirsek çekineceğiz ama hava çok rüzgarlı. O yüzden ben çekinebileceğimi pek şey düşünmüyorum. Çünkü saçlarım falan dün çok fazla rüzgar vardı. Kahvelerimizi almaya gittik. Gerçekten açıyoruz. Elif savruldu yani. Gerçekten <laughs> 50 kilo altına çıkmaması gerekiyormuş yani. Ben de kesinlikle Elif'le biz sağa sola savruluyoruz. Elimizden kahvelerimiz bile hani benim tişörtüme falan gelmişti bu arada. Şu an temizledim. Tişörtüme gelmişti kahvem yani. Çok rüzgar var. Dışarı çıkmayın mecbur kalmadığınız sürece. Şimdi sete geçeceğiz. Gideceğiz. İşte orada hazırlığa falan alacaklar. Belki orada da çekerim birazcık. Ondan sonra böyle yani küpelerimi almaya gidiyorum. Ceylin bize kahvelerimizi yapıyor. Ben de küpelerimi alacağım. Aa, diş fırçamı burada unutmuşum. Biz burada kaldık Damla ile birlikte. Çantam şeyde, içeride. Şu an biraz dağınık olabilir. Ben toplamaya çalıştım ama. Canlı yayın gerçekten çok keyifli geçti. Onu da söylemek istiyorum. Katılan herkese teşekkür ederiz. Çok keyifli bir yayın oldu. Hop. Ben şurada benim 3 deliğim var normalde ama ben buradaki bir küpemi düşürmüşüm ve ben onları neredeyse hiç çıkarmıyorum. Nasıl düşürdüm hiçbir fikrim yok. Öğle arasına yetişirsek belki öğle arasında Damla Elif falan yakalayıp aralarında, set aralarında onları da çekmeye şey yapacağım, çalışacağım.
Ha, asıl şeyi söylemeyi unuttum. Biz cover yaptık arkadaşlar. <laughs> Ama Ceylin'le Damla, sonra Ceylin'le Elif, Ceylin'le ben yaptım. Biz Kalbenden Yara söyledik Ceylin'le birlikte. Elif'ler Ateşle Barut söyledi. Damla da Değmesin Ellerimizi söylediler birlikte ve çok keyifliydi gerçekten. Ceylin harika gitar çalıyor. Canlı performansını izlemek de çok keyifliydi. Jake, sanırım bizim kahvelerimiz hazır şu anda. Evden çıkmamız da gerekiyor. <laughs> Acelemiz var, bekletmemek istemiyorum kimseyi. Ben diş fırçamı koyuyorum ve o zaman arkadaşlar sette görüşürüz. Şu anda karavandayım. Bekliyorum. Birazdan kostümü alacaklar beni. Şu anda hemen hemen herkes kostümde, bazılarını da görmedim. O yüzden onları ama gördükçe bir sorun var. Şu an yanımda tabii ki de kimler var? Ceylin.
Ceylin de burada.
<laughs> Şimdi arkadaşlar.
Nasılsınız arkadaşlar?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz şu an yemek arasındayız. Ben de yemek arasında yakalamışken şu üçlüyü.
Ceylin kalabalık bu tarafa çek.
Erkekleri de soracağım. Onlar şu an basketbol oynuyorlar ama.
Biz de oynuyorduk arkadaşlar.
Biz de oynuyorduk arkadaşlar bu arada.
Şu anda botoks.
Bu çünkü Damla'ya birazcık dudağına top geldiği için şişti.
Ben botoks yaptırdım o yüzden. Evet, şişti belki görüyorsun.
Geçmiş olsun Damla.
Teşekkür ederim.
Beni 3 kelimeyle anlatır mısınız?
Tamam.
Elif'ciğim başladı tatlım.
Şeyma'cığım başlıyorum. Çok tatlısın, naziksin ve çok sevimlisin. İyi ki setimize geldin.
Teşekkür ederim.
Şak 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 şak.
Evet Damlacığım, sen beni nasıl anlatırsın?
Ben zaten Elif seni tanımladı. Direkt seni tanımladı. <laughs>
Ben de güvenilir, dost yanlısı, nazik.
Şeyma'nın gözleri parlıyor şu an.
Evet. Evet Ceylin'cim, sen beni nasıl anlatırsın?
Sempatik, yetenekli ve güvenilir diyeceğim ben.
Ya teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Hepinizi öpüyorum.
Öpüyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve
Birazdan da
Evet.
videoyu beğenmeyi ve
Abone olun.
unutmayın.
erkeklerin yanında görüşürüz. Tekrar açacağım. <laughs> Göktuğ ve Haktan nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim. Beni 3 kelimeyle özetler misiniz?
Tabii Göktuğ başla.
Ben başlayayım. O zaman samimi, sıcakkanlı, bir de ne diyebilirim?
Şeyma saça geç çekeriz.
Tamam.
Sıcakkanlı ve arkadaş canlısı.
Teşekkür ederim Göktuğ. Haktan sen?
Şeyma çok kafa dengi. Sıcakkanlı, sıcakkanlı yeni kalktı. Sıcakkanlı bir de bileyim. Ben yakın buluyorum Şeyma'ya yani. Öyle diyebilirim ki.
Teşekkür ederim ikinize de.
Sevecen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim Görüşürüz.
Şimdi yanımda Kayra var. Kayra'cığım, beni 3 kelimeyle özetler misin?
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim.
Şeyma'yı üç kelimeyle özetleyeyim. Bir, çok enerjiksin. Sonra İki, mutlusun. Üç, bir de çok gülüyorsun.
Musa'cığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın Şeyma?
Ben de çok iyiyim. Beni 3 kelimeyle anlatır mısın rica etsem?
Anlatırım. Tatlı, kardeş,
Düşün.
bulamadım. Dur bir. Yetenekli.
Teşekkür ederim Musa.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi yanımda benim Kadir var. Kadir'cim beni 3 kelimeyle anlatır mısın?
Üç kelimeyle anlatacağım. Şimdi
Uykulu biraz, o yüzden <laughs> çok ani oldu.
kafiyeli söz.
Ben mi?
Evet, yapıyorsun gruplarda.
Ha.
Kafiyeli söz. Utangaç.
Ya ama şimdi...
Bu arada utangaç olmak iyi bir şey bu arada.
Evet, iyi bir karakteristik özellik. Ama her zaman da utangaç değilim be Kadir. Öyle miyim?
Yani her zaman değilsin de genel. Yani. Ya kafiyeli söz. Utangaç, kibar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, artık günü kapatıyoruz. Bence güzel bir video oldu yani. Böyle bence sorularla da taçlandı video. Artık bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.